Oo, faturalar gelmiş yine. Curcuna kopacak vallahi. <laughs>
Ne var Abbas Efendi?
E, buyurun Makbule Hanım, faturanız.
Ay çok yüksek.
Ay, çok yüksek. Osman Bey, Osman Bey.
Hayırdır Abbas Efendi?
Osman Bey, faturanız çok düşük.
Hanım hanım, fatura çok düşük. Ne olmuş bu faturaya?
Hesabını bilen hanımlar termosoft tasarruflu tencere kullanır.
Geleneksel tek katlı tencerelerde yemek pişirirken veya ısıtırken kullanılan enerjinin yüzde kırkı tencerenin gövdesindeki ısı kaybından dolayı dışarı kaçar. Siz tenceredeki yemeği değil, mutfağınızı ısıtmış olursunuz. Ne kadar çok tencerenin gövde ve kapağından ısı kaçağı olursa o kadar çok yakıt tüketirsiniz. Termosoft tasarruflu tencerede yemekleriniz pişerken oluşan enerji kaybını önlersiniz. Yemeklerinizi hem daha kısa sürede pişireceğinizden hem de tekrar ısıtma zorunda kalmadığınız için yüzde yetmişlere varan enerji tasarrufu yaparsınız. Bu da ailenizin fatura maliyetini düşürecektir.
Hesabını bilen aileler termosoft tasarruflu tencere kullanır.
Termosoft mu? Eee, aklı olan termosoft alsın, parası cebinde kalsın. Yalan söylüyorsam eğer Allah canımı alsın. Termosoft hayattır ya.
Termosoft, tasarruflu tencere, termosoft, can yakmayan tencere.
Bir istek olan kelle paça çorbasını yapacağız. Kelle paça çorbamız için şu an etlerimiz, e, paçalarımız, beyin diyeyim artık böyle kafatası güzel bir şekilde pişmeye devam ediyor. Tabii ki ön pişirim yaptık, kolay bir şey değil. Ben e, şöyle bir malzeme listemi vereyim. Kelle paça için neler kullanacağız? Sonrasında sözü tabii ki ustalara bırakacağım. Bakalım kelle paça için ne gibi hazırlıklar yaptılar ve yapacaklar. Bir adet kelle kullanıyoruz. üç yemek kaşığı un kullanıyoruz. bir adet yumurta, bir adet limon suyu, bir su bardağı su.
Ayakları da var.
Üzeri içinde efendim dört diş sarımsak, bir çay kaşığı sirke kullanıyoruz. Kelle paça çorbası için.
Evet. Dört tane de ayak kullandık. Ayşegül Hanım, gerçi onu e, ayak kullandık.
dört tane de ayak kullandık. Tamam.
Evet. Onu da izleyenlerimize belirtelim. Şimdi sevgili izleyicilerimiz şöyle kelle paça e, çorbası yapacağız. İnşallah farklı bir şekilde sizlere sunmuş olacağız. Şimdi hemen şöyle gördüğünüz gibi kelleyi ve ondan sonra paçaları iyice bir hazırladık. Ondan sonra tenceremizde yavaş yavaş kaynıyor. Şimdi biraz sonra bunların sosunu hazırlayacağız. Sizlere nasıl yapacağımızı bir anlatayım. Ondan sonra tekrardan sizlere neler yaptığımızı bir daha anlatacağız. Önce hemen bir adet yumurtamızı, ondan sonra yoğurdumuzu ve çok hafif biraz unla güzel bir sosumuzu yapacağız. Ama siz isterseniz sadece yoğurt ve un da da kullanabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış bir şey. Ben hemen yumurta, un, ondan sonra yoğurtla beraber bir sos hazırladıktan sonra sosumuzu üzerine ilave edeceğiz. Ve ondan sonra limon, limon suyuyla ve sirkeyle güzel bir e, sarımsaklı bir e, sos hazırlayacağız. Sosumuz da hazırlandıktan sonra ondan sonra çorbamızın yanına bir de sosumuzu koyacağız. Çorbamız hazırlanmış olacak ve sizlere sunmuş olacağız. Şöyle yavaş yavaş kaynasın, biz ne yapalım? İlk önce şöyle pilavımızı alalım. Pilavımız hazırlandı.
Şimdi geniş bir kap alacağız çorbamız için. Hemen bir tane de çırpma telimizi alalım. Şöyle çorbamızı şimdi hazırlayacağız. Şimdi yavaş yavaş şöyle görüyorsunuz. Çorbamız yavaş yavaş kaynıyor. Kelle ve paçalar güzelce bir şekilde tenceremize koymuştuk. Suyuyla beraber kaynamaya devam ediyor. Şöyle Mustafa Ustam isterse şöyle bir karıştırsın. Çok hafif biraz tuzumuzu ayarlasın. Ben de şimdi sosumuzu hazırlayalım. Mustafa Usta ile beraber şöyle çorbamızı hazırlamış olacağız.
Kelle pişti. Bu kelle e, burada pişmedi tabii hemen hepsi, öyle değil mi? Daha doğrusu bu şu saatte pişmedi.
Evet. Evet.
Öncesinde bir ön pişirim yaptık.
Evet.
Kelle yaparken e, bunun en az zannedersem şöyle bir üç dört saat, doğru mudur usta?
Evet. İki, iki buçuk saat falan şey yapabilir. Evet, evet doğrudur.
Pişmesi lazım. E, nasıl yapacaklar, nasıl temizleyecekler?
Bunun güzelce temizlemek için e, mesela bir tahtaya şey yapıp, yani bir tahta parçası yere değil, vurduğu zaman içindeki evet pislik akar.
Hı hı. Bütün o pislikler akar.
E, tabii ki bunu direktmen e, yedi sekiz saatte şeyde beklemesi lazım. E, suda, suda beklemesi lazım ki kanı,
Aa, suda
Dinlensin güzelce.
tabii kanının
bekleteceğiz. Evet, doğru.
Evet, güzelce kanı gitsin diye.
kanı çıkması için. Yoksa ne olur? Kanı çıkmadığı zaman olmaz.
Aynen nohut ve fasulye bekletir gibi en az bir gün, öyle mi?
Evet. Tabii.
Suda bekletmemiz lazım.
Tabii.
Sonra beklettikten sonra ne yapacağız? Böyle artık onun temizleme yöntemi var.
Evet.
Aslında aldıkları yerden de onun ayrıntılı bir şekilde e, temizlenmesi lazım. Bir kere biz bunu...
Bak şöyle bak, çok güzel lokum gibi pişmiştir.
Evet, evet gerçekten
Evet.
İstersen şöyle Mustafa Ustam ne yapalım biz?
pişmiş.
Ee, ben şöyle cam tepsimizi vereyim ben sana.
Buyurun ustacığım. Evet ustacığım.
Şöyle hemen kellelerimizi içine alalım. Sosumuzu da hazırlayalım. Üzerine ilave etmiş olalım.
Tamam ustacığım.
Nasıl parçalamayacağız değil mi usta?
Şöyle.
Yok, bütün, bütün olarak şöyle servis yapalım.
Tamam.
İsteyen parçalayabilir de, isteyen bütün de kullanabilir.
Tabii ki yemeğe şey yaparken içine kendisi şey yapacak.
Evet.
Evet. Kızacaklar bana ama gerçekten güzel kokuyor. <laughs>
Evet.
Evet, ayaklarımızı önce aldık.
Birkaç defa istek almıştı biliyorsun Ayşegül Hanım.
Evet.
Ee, bugüne nasipmiş. Dedi ki bugün yapalım. Sevgili izleyenlerimiz de görsünler ne kadar güzel bir şekilde hazırlandığını. İnşallah onlar da aynısını yapmış olacaksa. Ve buradan da Ali İhsan abiye de <laughs> sevgi ve selamlarımızı gönderelim Almanya'ya.
Evet.
Hemen şöyle.
Bir de bunda beyin var değil mi usta?
Öyle mi dursun? Tabii beyin
Evet, evet.
Onun da ne yapacağız? Ee, zannedersem kilit gibi bir yeri var.
Onu
Yani ben böyle hani niye biliyorum biliyor musunuz? Hem kasap torunuyum, hem böyle çok şeyim. Yani annem çok güzel bir şekilde yapıyor.
baksana kendi kemikleri çıkmış kaynadıkça.
Değil mi?
evet.
Evet.
Çıkmış yani o kadar güzel kaynamış ki.
Tamam, onları şuraya atabiliriz.
Şöyle atalım. Evet.
Şimdi şöyle sosumuzu da bir hazırlayalım. Şey, sevgili izleyicilerimiz şöyle hemen hiç şey yapmayalım Ayşegül Hanım. Şöyle güzel bir şekilde görüyorsun.
Evet.
Şuradan zaten bıçakla girdiğin zaman o hemen çıkar.
Evet.
Şöyle ayrılır.
Ben bir görmek istiyorum ya. Ben bir görmek istiyorum.
Evet, şöyle gördüğün gibi.
Evet.
Görüyorsunuz.
Parçalandı.
Dil burada zaten.
Evet.
Evet. Onu zaten sana ayıracağım.
Onu tabii bir soymak lazım.
O dil ve beyin kısmı.
Yok, ben ben dil yok. Benim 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 bana bana benim dilim yeter.
Beyin, beyni buradadır. Beyni burada.
Evet, beyni zaten gördüğün gibi hemen.
Şurada bir şey var, bir kilit noktası var. Hatta şöyle açabiliriz. Bilmiyorum, açalım mı?
Tabii şurada açılır.
Açılır, elle şu an açılır.
Yani şu anda istese açılır. Biz biz dedik ki izleyenlerimiz görsün diye biz çok fazla dağıtmak istemedik ama madem siz çok
O kadar, aa harika pişmiş ya.
Evet.
istediniz dağıtalım şöyle.
Evet.
Evet, onu özellikle şu tabağa koyar mısın Mustafa Özcan?
Şimdi ben bir şey söyleyeyim mi?
Özellikle ben istiyorum, Ayşegül Hanım çok sevdiği için.
Tamam.
<laughs> Evet, beyin seviyorum, doğru.
Şuraya bir <laughs>
Şöyle bir şey, oo
Evet.
Evet.
harika.
Şöyle beynimizi.
Beyni tam çıktı.
Evet İsmail'im, görüyorsun değil mi?
Evet.
Tıpla alakalıyım ben ya.
Ola- <laughs> Evet.
Ben çok meraklıyım öyle şeylere.
Şöyle bunu kimse ellemez. Bu sadece Ayşegül Hanım'ın. Şöyle ben yenir ha,
Burası da yenmez değil mi usta? Şurada
Hayır, kıkırdak yenir.
hepsi yenir.
Bu tabii bu
Kıkırdak tabii ki
kıkırdak yenir mi?
hayvanın tabii şu an
tabii.
Tamam.
hepsi yenir yani. Kemik
Biraz
Şimdi şöyle
hariç.
bilgiçlik taslıyım dermiş.
evet, yok yok hepsi de yeniyor, onda şey yok. Sadece hani dedim ya, o dişlerin olduğu kısımda tutup çektiğin zaman direktmen zaten açılır ve ondan sonra istediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz.
<laughs> Kafatası bakın, kafatası. Evet, bilimsel bir çalışma bu aslında.
Evet.
Evet, üzerinde yani bilimsel bir çalışma yaptınız Mustafa Usta ile beraber.
<laughs>
<laughs> Şöyle, evet, şöyle hemen beynini ayırdık.
Vallahi yaptık. Ustam şöyle dilini göstersene, dilini.
Evet. Yine de ne yapıyoruz? Yine şöylece ne?
<laughs> Ayşegül, Ayşegül
Evet.
Evet.
Hanım için.
<laughs>
Böylece ne?
<laughs> Ya şimdi Mustafa Usta zaten susturamıyorduk. Şimdi onu da yerse hiç, evet.
Onu, onu soymak lazım değil mi bir de tabii.
Evet.
Şimdi zaten susturamıyorduk.
<laughs>
Bunu yerse hiç susmaz. Bak ben sana söyleyeyim. Şimdi şöyle sosumuzda bir adet yumurtamız, iki yemek kaşığı kadar yoğurdumuz, bir yemek kaşığı kadar unumuza sosumuzu hazırlıyoruz. Paça çorbamız için. Şöyle sosumuz da hazır. Şöyle ne yapalım?
Vallahi çok güzel pişmiş, ellerinize sağlık.
Biraz suyumuzu alıyoruz. Şöyle görüyorsunuz.
Afiyet olsun.
Suyumuzu da şöyle çok hafif içine ilave ediyoruz. Şöyle az bir suyla hemen güzelce bir şekilde ne yapıyoruz? Çırpıyoruz. Hop şöyle. Paçayı hazırladığınız tencerenizde güzelce bir şekilde kaynattınız. İsterseniz bütün olarak da kaynatabilirsiniz. İsterseniz böyle ayırabilirsiniz de. İyice bir hazırladıktan sonra şöyle iyi bir sos hazırlayacaksınız. Görüyorsunuz şöyle sosunuzu hemen iyice bir karıştıracağız. Sosumuz karıştıktan sonra ne yapıyoruz? Şöyle
Elimize bir şey, şey yapmasın.
Evet, çırpıcı.
hemen şöyle çırpımız var.
Hah, kesmesin.
Hemen sana vereyim ustam. Şöyle sosumuzu da güzelce bir şekilde ilave ettikten sonra görüyorsunuz çorbamız yavaş yavaş hazırlanıyor.
Başka ne koyacağız?
Birazcık pul biber ayrıyeten yakacağız üzerine.
Tamam.
Tamam.
Yakalım.
Evet, az bir şey.
Yakalım.
Ben, ben şimdi sana şey vereceğim.
Yakalım efendim, yakalım. Abdullah baksana, gel bak kameraman Abdullah kardeşim. Dili görüyor musun Abdullah? Ne kadar farklı. Bak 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 bak. Oo.
Şöyle Ayşegül Hanım, ben hemen çorbamızı yapalım. Ondan sonra siz Abdullah <laughs> bunu detaylıca bir anlatın nasıl olduğunu.
Ama bu soyuluyor değil mi usta böyle?
Tabii tabii tabii.
Hatta gösterebilirsin de, bu
Tabii söylüyor. Hı hı.
Ee, evet.
soyulduktan sonra içinde böyle löpet çıkıyor. Onu doğrayıp siz bilmiyorsunuz ama size bunu yediriyorlar.
Evet, doğrudur. Tabii ki ne oluyor?
Evet.
Ee, dil salatası, beyin salatası bunlar tabii vardır.
<laughs> Değil mi? Tabii çok güzel.
Evet.
Çok güzel şeyler bunlar.
Şimdi şöyle yavaş yavaş ustam hemen ne yapıyor? Sevgili izleyenlerimiz gördüğünüz gibi şöyle hemen sosumuzu hazırladık. Çorbamızın suyu hazır şu anda. Ondan sonra kelle paçalarımızı hazırladık. Tabağımıza koyduk. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle sosumuz için biraz
Vereyim mi yağ biraz?
Ha, ver biraz.
Heh.
biraz şöyle sevgili izleyenlerimiz ne yapacağız?
Burada üzerine vereceğiz.
Şöyle limon suyumuzu çok fazla yapmayacağız. Az bir şey yapalım. İsteyen biraz daha da ilave edebilir. Biraz da sirke alacağız. Şöyle sosumuz için. Şöyle yağımızı da koyduk. Yağımız da yavaş yavaş hazırlanıyor. Hemen şöyle tahtamıza ufak bir su tutalım tekrardan. Domatesimizi doğramıştık. Evet. Şöyle limon suyumuz, sirkemiz hazır. Bunları siz hangisini tercih ediyorsanız ondan sonra ne yapacaksınız? Şöyle sarımsağınızı alıp şöyle isterseniz ezebilirsiniz de, isterseniz böyle ufak ufak doğrayabilirsiniz de. Hemen şöyle doğrayalım. Evet. Görüyorsunuz.
Ustacığım tuz, tuz attınız mı?
Tuz Ayşegül Hanım atmadınız mı?
Tuz atmadık. Hemen atalım.
Atmadınız. Birazcık.
Yani öncesinde tabii bilmiyorum, su, tuzla mı kaynattınız?
Atmadı herhalde. Yok, yok, yok. Yok, yok, tuz yok.
Yok.
Tamam.
Az bir şey atarsan.
Şöyle sarımsaklarınızı da doğradınız.
Heh, tamam yeterli.
Ondan sonra ne yapıyorsunuz?
Sonra isteyene atabilir.
Tamam.
Birazını sirkenin içine sarımsaklarımızı atıyoruz. Ve birazını da şöyle gördüğünüz gibi limon suyumuzun içine. Şimdi sosumuz hazırlandı. Bunu isteyen hangisini isterse onu tercih edebilir. Onu kullanabilir.
Burası güzel oldu şu an. Yani tam şeyini e, biz şeyi yani burada pişirmemiz, yani fırında pişirmememiz.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Evet.
Robotumuzu çok beğendi ustamız.
Evet, robot güzel oldu.
Evet. Şimdi şöyle siz isterseniz ne yapabilirsiniz? Yarım limonu da alıp
Ben bilimsel çalışma yapmak istiyorum.
<laughs> sen bilimsel çalışmayı biraz sonra yap.
<laughs>
Şöyle limonumuzu da içine sıkarsak daha güzel bir tat ve lezzet olmuş olacak. Onu da iyi bir aroma versin diye biraz da limonumuzu içine sıktık. Ve çorbamız sevgili izleyenlerimiz görüyorsunuz çorbamız yavaş yavaş hazırlamaya başladı bile. Çorbamız biraz sonra almış olacağız. Sosumuzu hemen ne yaptık? Paçamızı kenara ayırdık ve sosumuzu hazırladık. Sosumuzun içine bir adet yumurta kullanıyoruz. Siz istersen yumurta kullanmayabilirsiniz. Yoğurdumuzu, ondan sonra unumuzu da güzel bir sosumuzu hazırlıyoruz. Onu hemen az bir suyla açtıktan sonra direktmen suyumuzun içine ilave ediyoruz. beş dakika kaynadıktan sonra ondan sonra sosumuzu alacağız. Hemen paçalarımızın güzelce bir şekilde kellenin üstüne dökeceğiz ve döktükten sonra çorbamız hazırlanmış olacak. Siz isterseniz bütün olarak da kaynatabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış bir şey. Ondan sonra üzerine biraz daha ne yapacağım? Mustafa Ustam biraz da yağ hemen çok hafif yakacak ve ondan sonra hazırlamış olacağız.
Ya bunun gözleri nerede?
<laughs>
Ustacığım şey mi?
Ya Mustafa Ustam, geçen gün e, bizim konuklarımız vardı.
Kemiklerini alalım mı?
E, sevgili Ümit Ustam ve Selçuk Ustam, onlar da buradan sevgi ve selamlarımı gönderdim güzel kardeşlerime. Balık getirmişlerdi ve program sonrasında bir baktım ki ellerinde bir göz geliyor Ayşegül Hanım. Usta bu balığın gözü dedi. <laughs> Ben dedim ki Ayşegül Hanım niye yemediniz? Aa usta olur mu dedi. E ben dedim sen program içinde dedin ya denizde babam çıksa yerim diye. <laughs> Diyor ki usta sen benim bütün laflarıma niye bakıyorsun? Şimdi ben haksız mıyım ustam?
Yani.
Ben de tabii ki ben de ne yaptım? Gözlerimi bunu sakladım. Belki
Ee,
Nereye?
yemez diye.
Kem gözlerden sakladınız.
Evet, evet doğrudur.
Evet.
Bu da tamamdır.
o zaman ne yapalım? Şimdi çorbamız hazırlandı. Gördüğünüz gibi pratik bir şekilde siz de böyle çorbanızı yapabilirsiniz. Şöyle Ayşegül Hanım almanız gereken neyse alın. Ben şöyle sosumuzu dökelim.
Kemiklerini alalım.
<laughs>
Tamamen meraktan dolayı.
Kemiklerini ayıralım mı? Kemiğini ayıralım mı?
Tamam.
Hiçbir şeyden değil. Ne yapalım?
Yok.
Kemiklerini alalım istersen içinden.
Tamam.
Evet, alalım ya usta.
Sadece şey kalsın.
Ben biraz böyle çalışayım ya.
Evet.
Vallahi.
Tamam o zaman Mustafa Ustam ne yapalım biliyor musun?
Buyurun.
Ayşegül Hanım şöyle yavaş yavaş bilimsel çalışma yapsın. Onu biz kenara itelim, bir salata yapalım seninle beraber.
Evet.
İtin beni kenara vallahi bakın.
Ondan sonra da bilimsel çalışma bitene kadar ondan sonra biz tekrar çorbamızı bir daha anlatacağız.
Hadi bakalım. Evet.
Yağımızın da altını kapatalım.
Kemiklerini ayırmamız lazım.
Evet. <laughs> Şöyle yağımızın da altını kapatalım.
<laughs>
Ben şöyle sana biraz şöyle yeşilliklerimiz vardı.
Evet.
Onları getirelim. Seninle beraber şöyle güzel bir salata yapalım. Şöyle görüyorsun kuzu kulağı, ondan sonra
Maşallah.
Korktun mu Abdullah?
roka, tere, ne arasa her şey var burada. Seninle beraber şöyle güzel bir salata da yapalım. Şöyle bir gün kardeşlerimiz ne yapsın?
Bilimsel bir çalışma bakın.
Şöyle piknik yapsın. Şöyle bir güzelce bol bol şöyle yeşillikten yararlanmış olsunlar.
Evet.
Tek katlı ısı yalıtımsız tencerelerde bugüne kadar pişirdiğiniz yemekler için ödediğiniz servete yanıyorsanız o zaman tencerelerinizi değiştirin.
Zamanınızın çoğunu yemek hazırlayarak, yemek pişirerek geçiriyorsanız tencerenizi değiştirin.
Şöyle sehpamızı kaydıralım sevgili izleyicilerimiz. Şöyle biraz yer açılsın. Bugün tezgahımıza sığamadık. Bunları bir alalım. Şöyle Ayşegül Hanım'a doğru gönderelim. Hemen imam bayıldığımızı da şöyle sevgili izleyicilerimiz ne yapalım? Sehpamızın üzerine doğru gönderelim. Şöyle altı yedi çeşit bugün yemek yaptık sizlere. Şöyle ekrana alın. Ayşegül Hanım, bilimsel çalışma bitti mi?
Şu an bitti usta. Çok az kaldı.
Teşekkür ettim.
Bir de dili ilave edeyim ben.
Tamam.
Arkadaşlarımız zilden mahrum olmasınlar. Şöyle güzel bir şekilde.
İsmail e, bana iki tabak ayırsın demiş Ayşegül Hanım.
Evet. Bakın şöyle e, kelle paçayı dedi ya nasıl yapacağız diye. Şu dil soyuluyor. Onu gösterelim. İzleyenimiz yaparsa evde. Bakın. Görüyor musunuz? Evet.
Usta bu hepsini
İsmail haber göndermiş.
Görüyorsunuz.
Ayşegül Hanım hazırladı her neyse ben yerim demiş.
Evet. Böyle tamam inşallah.
Kabulüm demiş. <laughs>
Şöyle soyduktan sonra ne yapıyoruz efendim?
usta burası yeter galiba.
Temizleniyor bakın. Hiç e, bunlar
Tamam.
Yapayım mı?
yenebilir. Hiçbir
Yok şey bitti.
Tamam.
Maydanozu doğra diyorsan doğrayayım.
problem yok.
Tam biraz da de, taze nane maydanoz at istesen.
Bakın normal bildiğiniz löpet oluyor.
Hı, tamam.
Bilimsel çalışma bu şekilde efendim.
Evet şöyle çorbamız hazırlandı. Sevgili izleyenlerimiz güzelce bir şekilde Ayşegül Hanım hazırladı.
Evet.
Kemik o parçayı da alabiliriz.
Heh, kemiği de alayım. Tamam.
Şurada da bir ufak parça var. İşte almışken.
Bunlar evet ayakların kemikleri o kadar şey değil.
Tamam.
Onları bazısını bilerek bıraktım.
Şu kaşığı rica etsem alabilir misin Ayşegül Hanım?
Tabii ki.
Şöyle hemen hazırladık. Sevgili izleyenlerimiz sosumuz da hazırdı. Şöyle bismillah çektik ve sosumuzu görüyorsunuz çorbamıza ilave edelim.
Evet. Yeter usta isterseniz.
Evet şöyle görünsün.
Etlerimiz de gözüksün.
Evet.
Çok da güzel oldu. Ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ettik. Ve onun üzerine ne yapıyoruz? Tekrardan şöyle biraz da yağımızı hazırlamıştık. Şöyle tereyağımızı da üzerine şöyle Güzel bir şekilde gezdirelim.
Evet, ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ettik ve çorbamız hazırlandı. Görüyorsunuz çorbamız hazır şu anda. Çorbayı da bir anlatalım.
İsterseniz.
Şöyle kelle paça çorbamızı anlatalım sevgili izleyenlerimiz. Önce kelle paçayı güzelce bir şekilde alıyoruz, onu yıkatıyoruz. Belli bir süre kaynatıyoruz.
Bir gün unutmuyoruz. Bir çok önemli.
Tabii ki bir gün önceden, tabii belli bir süre dediğim o e, şeyde ben şöyle kısa bir anlatalım.
Tabii.
Bir de ne yapalım? E, helvamızı da belki anlatabiliriz. Ondan sonra onu güzelce bir şekilde yıkadıktan sonra iki üç saat kaynatıyoruz. Pişiyor. Ve piştikten sonra o suyunu ne yapıyoruz? Sevgili izleyenler, bir tane yumurta, iki adet, iki yemek kaşığı yoğurt içine ilave ediyoruz. İyice bir çırpıyoruz. Bir yemek kaşığı kadar unumuzu da içine ilave ederek güzelce bir şekilde çırpmaya devam ediyoruz. Onu çırptıktan sonra bir su bardağı kadar suyla açıyoruz ve sosumuzu hemen ilave ediyoruz. Suyumuz yavaş yavaş kaynarken tuzumuzu ayarlıyoruz ve ondan sonra kaynayan şöyle kelle paçamızın üzerine ilave ediyoruz. Bir beş dakika daha kaynadıktan sonra altını kapatıyoruz. Ondan sonra tepsimize aldığımız etlerimizi üzerine sosumuzu ilave ediyoruz. Ve şöyle tekrardan sirkemiz, ondan sonra limon suyumuz ayrı ayrı, onların içine de sarımsağımızı doğrayıp ilave ediyoruz. İsteyen sirkeli su da kullanabilir, isterse limonlu sosumuzu da kullanabilir. Ve çorbamızı da bu şekil hazırlayıp afiyetle yiyebilirsiniz. <laughs>
Ve anneme babama, tam ben tüm izleyenlere.
Evet, Tokat'ta.
Tokatlara diyorsun.
Evet, Tokat'ta Turhal.
Tokat. Reşadiyeliydiniz değil mi? Tural, evet.
Evet.
Turhan, evet.
Buradan selamlarımı iletiyorum.
Çok çok teşekkür
Bir kusur
Evet.
ediyoruz.
yaptıysak affola.
Hiç kusur yapmadınız.
Estağfurullah, olur mu?
O kadar güzel şeyler yaptınız ki biz de çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ayağınıza sağlık. O güzel böyle bereketli ellerinize sağlık diyorum ben. Sevgili izleyenlerimiz, sizlere de efendim inşallah böyle yaparsınız, yersiniz. Afiyet olsun diyorum ben.
Olimpist'ten hanımlara yepyeni bir müjde.
Olimpist.
Merhaba, ben Elif Korkmazel. Olimpist'ten sizlere yepyeni bir müjdem var. Olimpist'ten yepyeni bir ürün. Dünyada ilk ve tek beş farklı mutfak aletinin yerini alacak. beş dakikada sağlıklı ızgaralar yapacak. Evde balık kokusu olmadan ızgara yapacak. Omlet yemek yapacak, artan yemekleriniz için saklama kabı olacak. İsterseniz fırın kabı veya kek kalıbına dönüşecek. Sapı çıkartılıp takılabilir, mutfakta yer kaplamaz. Ve her iki yüzünde de kullanılabilecek cam kapak. İnanılmaz gözüküyor değil mi?
Başka hiçbir mutfak aletinde olmayan bu fonksiyonlarla siz de tanışın. Hemen arayın bu birbirinden eşsiz lezzetleri sağlıklı olarak siz de tadın.
Olimpist. O o o Olimpist. Olimpist.